Evladım için buradayım. İlk onun için dedim oturma eylemine geldim. Şu an tüm çocuklar için buradayım. Çünkü doğru adresteyiz. Çocuğum gittiği yerde, kayıt olduğu yerdeyim. Biliyorum ki H D P kandırıp götürdü, P K K'ya verdi. Çocuğumun hayalleri gitti. yedi yıldır, yedi yıl ne demek? yedi gün değil, yedi ay değil. yedi yıldır ben o hasretle ne gecem gecedir, ne gündüzüm gündüzdür. Keşke o onun rüyasına bir gün gitseydim. Benim ne yaşadığımı o bir bilseydi yedi yıl içerisinde. H D P'nin oyununa nasıl geldiği bizim hiçbir alakamız olmayan bir parti. Ee, orası e, senin yerin değil. Gel güvenlik güçlerimize teslim ol. Ee, sen kandır, küçük yaşta kandırılıp gittin. Ee, biz sana oraya yakıştıramıyoruz. Gel teslim ol. Onlara hiçbir hizmet etme. Ama ben seni H D P P K K'ya büyütmedim. Dön yuvana dön.
H D P götürdü bunu. H D P o da bir P K K'nın koludur. Ha H D P ha P K K aynıdır. Yani bizim için burada aynıdır. Gel geri dön, orası bize yakışmaz. Bizim yerimiz değil. Sen de gel bize katıl. İnanma onlara. Bazı insanların sözlerine inanma. Evine geri dön. Türk Cumhuriyeti'nin adaletine geri dön.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.